Merhaba akrep burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir güzelliklerim. Şimdi öncelikle şifa dolu doğru bilgiler akıtmaya ne bilmem gerekiyor? Genel aşk, kariyer konusunda Kasım ayı için size burç yorumu yapacağım. Sadece akreplerime özel. Alma verme dengesini korumak için beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım beğendiğiniz takdirde. Evet, şöyle güzelce enerjimizi akıtalım. Doğru bilgiler akıtmaya, hayırlı bir şekilde şifa dolu bir açılım olmasına niyet ediyorum. Neyi bilmem gerekiyor, ne yaşayacağım Kasım ayında diye bir bakalım arkadaşlar. Kişisel özel bakım için Tarot Altrenur'dan bana ulaşmayı unutmayalım. Şöyle akreplere genel anlamda neler bekliyor? Akreplere neler bekliyor? Evet. Para şövalyesi, değnek ikilisi, kupa ikilisi, değnek ası geldi arkadaşlar. Şuradan da bir kart seçeyim. Ondan sonra başlayalım açılımımıza. İki tane daha seçmek istiyorum. Evet. Evet, Kasım ayı arkadaşlar biraz sizin için ikilemli, ikili ilişkilerde yenilenme, var olan ilişkilerde canlanmayla alakalı bir kararsızlık vardır ilişkinizde. Bir netliğe kavuşacağınızı, bir sınır çizeceğinizi, bazı sınırlarınızı, bazı özgürlük alanınızı, bazı değerlerinizi, o yaşam stilinizi ve ilişki olarak ikili ilişkilerde bir değişiklik yaşayacağını söylemek istiyorum. Burada maddiyat konusunda biraz kaygılı, çaresiz hissedebileceğinizi görüyorum. Ortaklıklar yaşayacaksınız güzelliklerim. Ve burada yeniden filizlenme, doğru bilgiler öğrenerek, kendinizi eğiterek, ustalaşarak, kendi işinizde ustalaşarak bir yol izleyeceğinizi ve bu yolda kendinize emek kattığınız ne varsa bu işte kendinizi başarılı hissedeceğiniz dönemlerden geçeceksiniz. Hayır geldi. Şimdi bazı önceden çoğu şeye evet diyor olabilirsiniz. Hiçbir zaman Bir insanın kalbini kırmak için hayır demiyordunuz. Hayır demeyi öğretecek bu ay size. Sınırlarınızı ve çizgilerinizi, kime hayır, kime evet diyeceğinizi, belki de sınırlarınızı geçtikleri için artık bir rest çekebilme imkanınızın yüksek olacağını görüyorum. Daha çok burada evet, hayır yapmayacağım diyorsunuz. Hayır gelemezsin, hayır şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Sana başarısızlıklarla ya da ikili ilişkilerde bunu başaramayacaksın diyen insanlar olacağını ve sizin kendinizi kaygılı, çaresiz hissedeceğinizi fakat çevrenize göstermeyeceğinizi, onlar ne dese de siz kendinize güvenin ruhtaşlarım. Burada çünkü sizin önünüz bu ay açık. Tamam mı? Devam edelim. Aşk konusunda nasılsınız? Para sekizlisi, denge kartı, değnek kraliçesi, para altılısı, Azize kart. Evet, bir gizemle alakalı konular. Şimdi öncelikle beğendiğiniz çevrenizde birileri olabilir, sizi beğenen insanlar olabilir. Girdiğiniz ortamda o yeri pozitif hale çeviriyor olabilirsiniz. Bazıları size hayranlıkla etkilenmiş olarak yaklaşmak istediklerini, fakat sizin onlara karşı duruşunuzun olacağını, yani pas vermeyeceğinizi görüyorum. Dengeli bir şekilde ilerleyeceksiniz ikili ilişkilerde arkadaşlar. Var olan ilişkiniz varsa da bir adım geliyorsa bir adım geleceksiniz. 10 adım gelmeyeceksiniz. Burada hayır demesi gereken sizsiniz arkadaşlar bazı konularda. Çünkü fedakarlık çok yapıyorsanız lütfen ama lütfen bunu kendi ahınıza kendiniz girmeyin. Para sekizlisi burada. Birilerini takip ediyor olabilirsiniz. Birileri sizi takip edebilir. Gizemli konular, gizemli aşk konuları. Birileri sana gizemli bir şekilde platonik bir ilişki olarak yaklaşabilir. Gizemliyi de sana itiraf edebilir arkadaşlar. Ya da hissedebilirsiniz bu kişiyi. Romantik duygular, hisleriniz gerçek ve keşfedilmeye değer. Kendinize yeni kapı açabilirsiniz. Şu sıralar, yani Kasım ayında arkadaşlar, ruh eşiniz, ilahi aşk size doğru gelebilir. Önce kendini sevmeyi öğren diyor. Kalpten kalbe sohbet edeceğiniz, bir aklınızdaki insanı hissedeceğinizi ve kendine olan saygın seni romantik açıdan daha çekici yapıyor dedi. Saygınlıkla alakalı, aşkla alakalı belki sizin özel alanınıza geçiyordu. Artık diyeceksiniz ki hayır, benim bir özel alanım var, buna saygı duymanı bekliyorum diyerek birilerine Bir sınır, bir yer oluşturma ya da bu senin odan, burası benim odam, bu sınırı geçmeyelim lütfen diyerek karşı tarafı uyarabilirsiniz. Ve sizi bekleyen birileri de var arkadaşlar. Küs olduğunuz bir kişi varsa eğer, aranıza bir üçüncü kişi girdiyse, bu küslük oluştuysa bu kişiden bir haber, alışverişi yapabilirsiniz. Böyle bir gündem görüyorum. Kalpten kalbe sohbet edeceğiniz, duygularınızı birbirinize dürüstçe tartışacağınızı, romantik, duygusal anlamda tatminlik sağlayacağını karşı tarafın görüyorum. Bazı kıskananlar, ilişkinizi kıskananlar olacak. Buna dikkat edin. Dedikodu, laf, söz. İnsanların laflarına, sözlerine aldırış etmeyelim. Çevresel olarak ilişkinize laf atma imkanının yüksek olacak kişiler görüyorum. Bakalım kariyer konusunda peki. Evet, bir maddiyat kaybı, maddiyatla alakalı bir şeyler elinizden kaçmış olabilir. Belki bir yatırım yaptınız, o yatırım size iyi gelmemiş olabilir arkadaşlar. Hiç <clears throat> bu yerden hiçbir şekilde umudum yok artık, bu para bana gelmez dediğiniz kapılardan para geleceğini görüyorum. Ve bir seyahat etme, kendi özgüveninizi, otoritenizi sağlamak için maddiyatla alakalı şansınızın açık olduğunu söylüyor kartlar bana. Bir işte bir çaba sarf ettiyseniz ektiğinizi biçme vakti geldi diyor. Evet, bazı korkularınız var, tedirginlikleriniz var, gerginlikler olacak biraz. Sezgilerinizde artış söz konusu Kasım ayında. Evet, maddiyat konusunda arkadaşlar bereket, bolluk, zenginlik, fırsatlar, yeni düşünceler, yeni fırsatlar, yeni sayfalar, iyimser düşünceler, inançlarla alakalı konuların olacağını ve çevrenizden etkilenmeyin demiştim. Dirsek temasında bulunduğunuz birileriyle beraber iş yapabilir. Sorumluluktan biraz kaçabilirsiniz aslında. Var olduğunuz iş olabilir. <coughs> Var olduğunuz toplumda çalıştığınız yer olabilir. Çok duyarlı olduğunuz iş hayatınızda empati, şefkat, duyarlı bir şekilde sevdiğiniz bir işe doğru yöneleceğinizi gördüm. Birlikteliğe ihtiyaç duyacaksınız genel anlamda kariyer konusunda. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin akreplerim. Ve dolar butonundan destek olmak isteyenler olabilir. Teşekkür ederim onlar için de. İlginiz için de videolarıma bakan, ilgi gösteren ruhtaşlarım için de hepinizin sorularına olsun, yorumlarına bakıyorum arkadaşlar. Canlı yayında da zaten soru cevap bazen yapıyoruz. Gelmek isterseniz bildirimlerden açabilirsiniz.